Selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Burası, burası sevgili izleyicilerim, Sabık Çayı. Ee, şu anda bir miktar az da olsa su akıyor. Burası baharın dolarak taşarak bir nehir gibi, bir ırmak gibi akıyordu. Şimdi e, buradaki görüntüyü sizinle paylaşmak için buraya geldim sevgili izleyicilerim. Burası Hamzalı Köprüsü. Evet, şöyle akan suyun çağıltısını duyuyorsunuz. Hafifçe, yani az da olsa, az da olsa iki Ağustos itibariyle burada su akıyor. Ee, İnşallah yağmurlar yağar, bereketli olur ee, ve sular bolarır. Çünkü gerçekten bu yazın derelerde, çeşmelerde suların çok azaldığına şahit olduk, gördük. Evet sevgili izleyicilerim, şöyle size bu anı sizinle paylaşmak istedim. Bugün günlerden cumartesi iki Ağustos. Evet, hepinize bu Sabık Özü'nden, Hamzalı Köprüsü'nün e, üzerinde olduğu Sabık Özü'nden, çayından selamlar, sevgiler yolluyorum. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.